Taşınabilir monitör yapıyoruz. Birden fazla ekranla çalışmaya alışınca gittiğim her yere götürebileceğim bir monitör şart olmuştu. İnternette görece ucuz yollu ürünleri incelerken bir şey fark ettim. E bu panelden bende var. Eski laptopların ekranını harici bir monitöre dönüştürmek mümkün. Laptopu söküp içindeki panelin arka yüzeyinde bulunan model numarasının yanına kontrol kartı yazarak Çinli sitelerde aradığınızda ekranınıza özel üretilmiş tak çalıştır devreler bulabiliyorsunuz. Sitenin vergi olarak tanımladığı, benimse tüketme çılgınlığına dur demenin, satın almak yerine kendi imkanlarınla ufak da olsa bir şeyler yapıp ekonomiye katkı sağlamanın cezası olarak anladığım yüzde altmışlık cüzi ücreti de huşu içinde ödedikten iki hafta sonra kartımıza kavuşuyoruz. Panelin üzerindeki sokete kartın konnektörünü bağlayıp bir on iki volt adaptörle beslediğimizde H D M I üzerinden görüntü aktarmak için her şey hazır hale geliyor. Monitör ayarlarını yönetebilmek için karta haricen bağlı tuşların da bulunduğu ikinci bir P C B ve uzaktan kumanda da eklemişler. Bir kez ayarlama yaptıktan sonra lazım olmayacağından bunları kullanmayacağım. Ekranın her bir ayrıntısını ölçerek uygun bir kasa tasarlıyorum. kırk ölç bir biç sözünün doğruluğuna defalarca şahit olmuş biri olarak tereddütlerim eşliğinde kesimi tamamlayıp denemeye geçiyorum. Tekte tutturmanın sevincini yüzümden okuyabilirsiniz. İnce kloroformla plexileri birbirine dikkatle yapıştırarak kasayı tamamlıyorum. Ayakta durması için birbirine geçen şöyle bir ahşap ayak kullanıyorum. Dışarıdan besleme gerektirmeseydi iyi olurdu ama bu haliyle bile benim için yeterli oldu. Hem dikey hem yatay kullanılabiliyor. Çantaya da rahatça sığıyor. Siz ne dersiniz? Yarın görüşelim.